Merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle ilginç bir konuyu tartışacağız. Elon Musk, Satoshi Nakamoto mu? İnternetin en büyük sırlarından biri olan Bitcoin'in yaratıcısı Satoshi Nakamoto'nun gerçek kimliği hala bilinmemektedir. Bazı kişiler ise ünlü girişimci Elon Musk'ın aslında Satoshi Nakamoto olduğunu iddia etmektedir. Haydi, bu ilginç teoriyi inceleyelim. Elon Musk, Tesla ve SpaceX gibi şirketleriyle teknoloji dünyasında büyük bir etkiye sahip olan ve vizyoner bir girişimci olarak tanınmaktadır. Aynı zamanda Twitter üzerinden yaptığı bazı gizemli paylaşımlar ve ilgisi Bitcoin ve kripto para birimleriyle de dikkat çekmektedir. Bu durum, Elon Musk'ın Satoshi Nakamoto olabileceği spekülasyonlarını ortaya çıkarmıştır. Bazı insanlar, Musk'ın teknik bilgi ve yetenekleriyle Bitcoin'i yaratabileceğine ve ardından gizli kimliğini korumak için Satoshi Nakamoto adını kullanabileceğine inanmaktadır. Ancak bu iddia spekülasyonlardan ibarettir ve herhangi bir somut kanıt bulunmamaktadır. Satoshi Nakamoto'nun kimliği hala bilinmemektedir ve bu gizemli kişinin birden fazla insanın ortak çalışması olabileceği de düşünülmektedir. Elon Musk ise bu iddiaları reddetmiştir. Kendisi, Bitcoin ve kripto para birimleri hakkında açıklamalar yaparken sıklıkla takipçileriyle şakalaşmayı ve espri yapmayı sever. Bu nedenle bazı paylaşımları ve tweetleri Satoshi Nakamoto iddialarıyla yanlış anlaşılmış olabilir. Sonuç olarak, Elon Musk'ın Satoshi Nakamoto olup olmadığına dair kesin bir kanıt bulunmamaktadır. Bu iddia sadece spekülasyonlara dayanmaktadır. Ancak Bitcoin ve kripto para birimleriyle ilgilenen herkes için bu teori oldukça ilginç bir konudur. Umarım bu video Elon Musk, Satoshi Nakamoto mu konusunda ilginç bilgiler sunmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.